Tavuğu bu şekilde kızartınca müthiş oluyor. Tarifimiz için 3 adet tavuk göğsüne ihtiyacımız var. Öncelikle tavukları ortadan ikiye böleceğim. Sonra da daha küçük parçalar şeklinde keseceğim. Tüm bu tavukları bir kabın içerisine alacağım. 2 adet çırpılmış yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı soya sosu ve biraz maydanoz ekleyip bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Kabın üzerini streç filmle kaplayıp tavukları 10 dakika dinlendireceğim. Devamında 3 dilim ekmeğe ihtiyacımız olacak. Bir bıçakla kenarlarını ayırıp ekmeği şeritler halinde keseceğim. Sonrasında da bir bıçakla iyice ufalanana kadar keseceğim. Sonrasında bu ekmeklerin büyük parçalarını küçüklerinden ayırmak için bir elekten geçireceğim. Şimdi bir kaba 5 yemek kaşığı mısır nişastası koyacağım ve tüm tavukları nişastaya bulayacağım. Devamında tavukları 2 adet çırpılmış yumurtanın içine alacağım ve son olarak da ufalanmış ekmeklerin olduğu kaba alacağım. Orta ateşte bir tavaya tavuklarımızı kızartmak için biraz sıvı yağ ekleyip yağı kızdıracağım. Yağ kızdıktan sonra tavukları tavaya alacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara çıtır tavuğu çok severim yazmayı unutmayın. Tavukların bir tarafı kızardığında diğer tarafını da çevirip kızartacağım. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.